Merhaba çocuklar, ben Frida Kahlo. altı Temmuz bin dokuz yüz yedi tarihinde Meksika'da doğdum. Dört çocuklu bir ailenin sonuncu çocuğuyum. altı yaşında çocuk felci geçirdim ve bu yüzden sağ bacağımda bir incelme oldu. Okuldaki tüm arkadaşlarım bana tahta bacak Frida lakabını taktı. İlerleyen yaşlarımda erkek gibi giyinip erkek gibi davranıyordum. Bunun sebebinin çocuk felci hasta, geçirdiğim çocuk felci hastalığından olduğunu söylüyorlardı. Ama bir sebebi daha vardı. Babamın erkek çocuk özlemi. Ben bunu beni daha çok sevmesi için erkek gibi giyinip erkek gibi davranıyordum. Gençlik yaşlarımda tıp okuluna girmeye karar verdim. O dönemde en iyi doktorları yetiştiren Ulusal Hazırlık Okulu'na ve ilk kız öğrenci olarak girmeye hak kazandım. Tıp okurken matbaada çalışmaya başladım. Matbaada çalıştığım süre boyunca çizime yeteneğim olduğunu fark ettim ve resim yapmaya başladım. O dönemin sanat camiasıyla tanışıp kendimi geliştirmeye çalıştım. Hayatımın geri kalanını sizlere, sizlerle paylaşmadan önce sizlerle küçük bir etkinlik yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bu dönemde evde kalmak zorundayız ve, e, derslerimiz dışında kalan vakitlerimizde can sıkıntımızı gidermek, e, ve atık malzemeleri değerlendirmek adına güzel bir etkinlik yapmak istiyorum sizlerle ve sizlere meydan okuyorum. Yapacağımız bu etkinlikte biliyorsunuz ki evimizde, hepimizin evinde zaten var olan şu an özellikle de ailelerimizin stokladığı temizlik malzemeleri. Temizlik malzemelerinin boşalan kutularıyla şu an güzel bir, e, çiçeklik veya bir figür yapacağız. Nasıl yapacağımızı ben birazdan size göstereceğim ama önce gerekli malzemeleri söyleyeyim. Bir adet temizlik kutusu, yani illa aynı şekilde olmak zorunda değil, hangisi varsa. Şu şekilde olanlar da var. İsterseniz bu şekilde keserek, e, maske de tasarlayabiliriz. Ben bunun size örneğini birazdan göstereceğim. E, evinizde ne varsa ip, atık kumaşlar, e, keçelerimiz vardı bizim okuldan kalan keçeler. İki şerit keçe ve küçük parça keçe gerekiyor. Fırçalarımız, kalemimiz, makasımız ve gerekli süslemek için düğme, çiçek, tüy, evde ne varsa, oynar gözlerimiz, oynar gözlerimiz, e, silikon tabancamız. Silikon tabancasını kullanırken lütfen iş güvenliği kurallarına dikkat etmeyi unutmayın. Elinizi yakmayın.
on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi beş sabahı çok talihsiz bir trafik kazası geçirdim. Bindiğim otobüsle bir tramvayın çarpışması sonucu omurgamda, kolumda, bacağımda çeşitli kırıklar ve hasarlarla ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldım. Doktorlar ve ailem benden ümidi kesmişti. Ya yatalak kalacaktım ya da ölecektim. Ama annemin yardımlarıyla kendimi daha kolay kabullendim ve, e, hayatımda resme daha çok önem vermeye başladım. Yattığım yatağın hemen üzerine yerleştirdiği ayna ile kendimi görmeyi, görmemi sağladı ve bedenimi kabullenmemi sağladı. O süreçte ben sürekli alçılarıma ve vücudumun çeşitli yerlerine resim yapmaya başladım. Resim yapmak bana çok iyi geldi ve tam bir buçuk yıl sonra ben ayağa kalktım. E, sonunda yaşarken değeri bilinen ender sanatçılardan biri olmayı, olmayı hedefliyordum ve bunu başardım. Resim konusunda daha iyi bir yere gelmeyi hedefledim ve artık daha fazla çalışma yapıp daha çok, e, sanatın içine girmeye çalışacaktım. O dönemin, e, Meksika'nın Michelangelo'su olan Diego'ya ulaşmaya çalıştım. Diego'ya ulaşıp ona bütün eserlerimi göstermek ve gösterdiğim eserlerimi, e, yorumlamasını ve beni daha çok geliştirmesini istiyordum. Ve amacıma ulaştım. Evet, Diego'ya ulaştım. Resim Evet, resim beni iyileştirdi. Çok daha e, iyi şeyler yapmak için elimden geleni yaptım. Tüm hayatım boyunca yüz kırk üç eser tamamladım ve bunlardan elli beşi otoportreydi. Picasso da benim eserlerimi çok beğeniyordu ve güzel övgüler yapıyordu. Bu da beni motive ediyordu ve daha iyi işler çıkarmamı sağlıyordu. Ne yazık ki ayağımın dinmeyen ağrıları beni yeniden yatağa mahkum etmişti. Yatağa mahkum olduğum bu sürede ben yine resim yapmaya devam ettim. İlk kişisel sergimi açmak için hazırlıklara başladım ve Meksika'da bin dokuz yüz elli üç yılında açacağım sergiye doktor asla gitmeme izin vermedi. Ama ben tabii ki onu dinlemedim ve yatağımla birlikte ilk kişisel sergimi açtım. Ee, sergiden kısa bir süre sonra bacağım kangren oldu ve kesilmek zorunda kaldı. Bu süreçten çok kısa bir süre sonra da hayatımı ne yazık ki kaybettim. Dönem, o dönemde yaptığım son eserime verdiğim isim de Yaşasın Hayat. Çocuklar, şimdi gördüğünüz gibi size Frida Kahlo'yu canlandırmaya çalıştım ve onunla birlikte size bir etkinlik yaptım. Ee, sanatçının en sıkıntılı zamanlarında iyi işler çıkardığını, eve hapsolduğu dönemde yaptığı işleri, işleriyle sergi açtığını e, dinlediniz. Demek ki şu an evde olmamız bizim bir şeyler üretmemize, yeni bir şeyler tasarlamamıza engel değil. Hiçbir zaman umutsuz olmayacağız ve üretmeye, verimli olmaya, verimli çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi benim sizden isteğim, size meydan okuyorum ve bu e, videoda izlediğiniz etkinlikle ilgili bir çalışma yapmanızı ve yaptığınız çalışmanın fotoğrafını bana e, mail yoluyla ya da <clears throat> sınıf öğretmenleriniz aracılığıyla ulaştırmanızı istiyorum. Bana yolladığınız her fotoğraftan yeni bir video oluşturup e, ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, beşler, altılar, yediler, sizlere meydan okuyorum.